Yeniden merhabalar sevgili Oğlak, yükseleni Oğlak, Güneş ve Ay burcu Oğlak olan sevgili arkadaşlarım. Canlarım o ciğerlerim, nasılsınız, iyisiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikte, çok güzel bir yorumla sevgili Oğlaklar kahve falıyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteğiniz benim için çok önemli. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olarak, beğenerek, yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi postalamanızı istiyorum. Fincanımın içini gösterirken sevgili oğlaklar, canlarım, ciğerlerim, kolektifin en yüksek hayrına aldım, kabul ettim, devamı gelsin demeyi de unutmayın ki bu sayede videolarım sizler için hızlı bir şekilde yüklensin canlarım, o ciğerlerim. Sevgili oğlaklar, katıl butonu sayesinde WhatsApp'ta güzel bir grup kurdum ve grubuma dahil olmak istiyorsanız katıl butonu tikini tıklayın ve bana WhatsApp'tan mesaj atın. Sizleri de günlük burç yorumları grubuma dahil edeyim. Şimdi sevgili oğlak, canım ciğerim, birine yaranmak için kendi gerçeğinden vazgeçen biri var. Her ne kadar da bu kişiye yapma, etme desen bile sanki seni dinlemiyor. Boğazına kadar girdaba girdikçe girmiş, hala da bu girdaptan çıkmaya niyeti yok. Ve sen bu kişi için her şeyi yaptın, ettin. Son safa kendi haline bırakmak istedin. Sanki bu yaptığı şeylerden dolayı zevk alıyor. Yani köşeye sıkışmış bak. Hep birilerine yaranmak için, birilerinin artılarına koşmak için, birilerini mutlu etmek için kendi gerçeğinden vazgeçen biri var sevgili oğlak. Bırakacaksın abi. Bırakacaksın. Kimin ne hali varsa görsün. Bırakacaksın. Çünkü sen mücadeleni verdin. O kendi bildiğini okudu. Kendi bildiğini okuduktan sonra sana hiçbir iş kalmıyor. Evin içinde bir takım problemler, arttıkça artan problemler. Bu problemlerin bir kısmı maddi. Şimdi eşler arasında biri çalışıyor, diğeri çalışmıyorsa bu bir sıkıntı. Şu an öyle bir dönemdeyiz ki arkadaşlar, gerçekten tek kişiyle ev geçindirmek mümkün değil. Gerçekten. Yani ben Türkiye'ye gittim, kaldım Türkiye'de ama kendi gözümle gördüm yani. Bir kişinin çalışıp da o tekeri döndürmesi mümkün değil. Şimdi sizde de böyle şeyler, evin içinde sürekli problemler, yani yapamadığın, edemediğin, alamadığın ya da bir misafir ağırlayamadığın bir dönemden bahsedeyim ve sen artık girdaba girmişsen, bir oğlak düşün yani, başarılı, becerikli, bilgili bir oğlak olarak maalesef ki bu konuda kendini sürekli sürekli törpülüsen. Yani fedakarlık yapmak da bir yere kadar. Artık bu Zor zamanların bitmesini isteyen bir oğlak var benim karşımda. Yavaş yavaş bitecektir. Bir kere de bitmeyecektir. Öncelikle ekstra part time bir iş bakmaya çalışın. Bayan arkadaşlarım, canlarım, ciğerlerim. Yani işin ayıbı yoktur arkadaşlar. Gerçekten işin ayıbı yoktur. Yani şöyle söyleyeyim. Ben ilk Avrupa'ya geldiğim zaman elimde mesleğim olmasına rağmen gerçekten iş bulamadım. Yani bulamadım derken kendi bildiğim işi yapamadım. Ama şöyle söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Gerçekten ne iş önüme geldiyse yaptım. Evde temizledim. Yeri geldi yemek de yaptım. Yeri geldi çocuk da baktım gibi gibi. Yani işin ayıbı yoktur. Ayıp odur ki insan kös kös otursun. Yani bunu yapabilirsiniz de sevgili oğlaklar. <coughs> Çok pardon. Önünde engelleri olan bir kişi ama bu kişi bu engellerin bir gün kalkacağına inanmış. Çünkü azimle mücadele ediyor ve azimle mücadele eden, kendi inancına göre yolculuk yapan hem problemleri aşar hem bunaldığı konuda ferahlama yaşar hem de üstü kapanması gereken mevzuları kapatır. Böyle bir şey. Şimdi iki tane ya da üç tane telefon haberin var sevgili oğlak. 1, 2, 3. Hatta üçlü geçen bir dönemde ismin içinde C harfi ya da E harfi olan bir kişiden güzel bir telefon haberin geliyor. Ve bu telefon haberiyle beraber sanki devlet dairesinde yarım kalan, yani bu nasıl diyeyim sana arkadaşım? Mahkemelik bir süreç olabilir, boşanma olabilir, maddi manevi tazminat olabilir. Haksızlığa uğradın, bunun için bir hakkını aradın, o olabilir. Ne bileyim velayet olabilir, tazminat olabilir. Yani devlet dairesinde ne gibi bir işin var ise bu işini hemen hallediysen sevgili oğlak. Birikim yapmaya niyetlenen sevgili oğlaklar. Bakın. O maddi sıkıntılardan sonra artık yavaş yavaş sanki bu bahar senin için bir bahar. Bakın bahar her zaman vardır. İstersen yaz olur, istersen kış olur. Ama kim ne derse desin senin bu birikimin patlıyor. Yani senin istediğin bir şekilde. İş yeri açmak mı istiyorsun? Biriyle ortaklaşa bir iş yapmak mı istiyorsun? İyi düşün. Eğri oturup doğru konuşmak gerekirse iş yapmak istediğin kişi biraz baskın karakterli. Buna dikkat et. Çok baskın karakterli, az buçukta pıt pıtlı birine benzi. Dikkat et buna. Çünkü sen bu kişiyle yol yürümek istesen ama bu kişi seni zora sokabilir, yorabilir. O yüzden yeni bir başlangıç yapmak isterken önce kendi sırtındaki yükten kurtul. Yani bu yük de nedir? Ya aile yüküdür, ya iş yüküdür, ya zorunlu bir yüktür velhasılı kelam. Ama şöyle düşün, iş yapmak istediğin kişi biraz baskın karakter. Buna dikkat et.
İşin içinden çıkamadığın o konuları, kendini köşeye sıkışmış gibi hissettiğin o konuları, artık birileri bana değer vermiyor, birileri benimle uğraşmıyor, ilgilenmiyor vesaire dediğin o dönemin sonuna geldin. Şimdi tamamlanması gereken konular var ve sen bunları tamamlayacaksın. Bu arada sağlık konularına dikkat edin. Bakın benim de boğazım doldu. Hemen 3-5 gün içerisinde boğazım doldu. Yani nefes almakta zorlandım diyebilirim. Benimki hava değişimiydi ama siz dikkat edin. Eğer ki hava değişimi gibi bir şeyiniz yoksa dikkat edin. Yani sağlık sorunlarına dikkat edin sevgili Oğlak ve yükseleni Oğlak Burcu arkadaşlarım. Hedefinize doğru giderken, kendi hikayenizi yazmak isterken, tek derdiniz mutlulukken daha önceki yaşanmışlıkların ve o yaşanmışlıkların sizi soktuğu o çıkmazı unutmayın. Şimdi bazı şeyleri toparlama aşamasına geldiniz. Şimdi bazı mevzuları dağıtma aşamasına geldiniz. Özellikle bir karar aşamanız var. Bakın uzunca bir bir çıkmış. Şöyle çevirsem daha iyi olur. Bir, yani bir karar aşamanız var. Bu kararı verirken benim lehimese veririm, aleyhimese vermem. Yani benim için iyiyse karar veririm, değilse vermem. Şimdi bir de bir başarınız var. Bu nedir arkadaşlar? Bunu eskiye borçlusunuz. Eskiden çok yıprandığınız, çok yorulduğunuz, çok otoriter insanların elinden geçtiğiniz, sürekli kazanıyorum, ben başarıyorum, ben bilgiliyim diyen bencil ve yobazların elinden geçtiğiniz o dönem artık bitti. Ve şu an başarılıysan, şu an para kazancın yüksekse, şu an prestijin arttıysa ve saygınlık görüyorsan bunu eskiye borçlusun. Yani geçmişine borçlusun. Çünkü geçmişte çok seni böyle tırmaladılar, tırmaladılar ve şu an sen yükseldin. Bazı dileklerin var, bazı isteklerin var. Bunun için yüksek şans ve kariyer gelmesi lazım. Bu dileklerinin ve isteklerinin olması için. Ha şöyle de söyleyeyim. Bir genel dengeyi yakalayacaksın ama bu genel dengeden sonra sanki böyle var ya, oh be deyip kendinle gurur duyacaksın. Yani bu kadarını net söyleyebilirim. Ve şöyle dediğim gibi geçmişe baktığın zaman çok yaşadım, çok bittim, çok bunaldım. Ben çok kıskanıldım. Evet farkındayım ama bitti. O günler bitti. Ben kurtuldum diyorsunuz. Gerçekten bu kurtuluş sizin miladınız bile olabilir sevgili Oğlak ve yükseleni Oğlak Burcu arkadaşlarım.
Bu da sizin tabağınızın içi sevgili oğlaklar. Sıkıntıdan sonra gelen ferahlık, özellikle özellikle alacağın destek, büyük bir destek ve bu destekle bazı şeyleri tamamlanma, başarma ve özellikle sürece bıraktığın şeyleri ele alma gibi gibi. Şimdi sen yarım kalanları tamamladıkça birileri önüne engel koyabilir. Yani engel her zaman olacaktır. Ama sen tercihlerini sıralayacaksan bu sefer o sefere benzemeyecek. Çünkü o sessizlik, o sıkıntı, o bunalmışlık seni bitirmişti. Şimdi geçmeyen, bitmeyen zorluklar, sorunlar yok hayatında. Üstüne çarpı atılması gereken kişilere atıyorsun. Hayatından gitmesi gerekenleri gönderiyorsun. Bir daha sorumluluk almak istemiyorsun. Çünkü yoruldun. Çok yoruldun ve çok bunaldın sevgili oğlak. Bir de şöyle söyleyeyim arkadaşlarım. Bakın. Elini açıp dua ettiğin ve bu duaların %100 kabul olacağına inandığın bir oğlak. O kadar çok dua ediysen ki, o kadar çok böyle var ya Allah'ım olsun olsun diye mücadele ediysen ki ve bu senin hedefin. Bu hedefini gerçekleştireceksin. Ya arabadır, ya evdir, ya iştir, ya da kariyerdir, ya da farklı bir mevzudur bilmiyorum ama beklediğine değecek bir şeydir. Ve sen beklediğine değeceği yaşadıktan sonra o zaman herkese ne olduğunu anlatacaksın. Çünkü şöyle söyleyeyim, timsah gözyaşlı insanlar vardır ya. Bunlar bizim sürekli hayatımızdadır ve biz bunların ne olduğunu bilmeyiz. Sürekli merhametimizden ödün, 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 ödün veririz. Yani ben de kendim için söyleyeyim, bir oğlak olarak bunu ben de yaşadım. Ama şöyle bir gerçek de var. Net, net olduğun zaman, keskin kararlı olduktan sonra konu ne olursa olsun hemen tereyağından kıl çeker gibi kurtulursan. Şimdi masumiyetin ödülünü alacaksan ve aklındaki kişiyle aşkın alevleniyor ve alevlendikçe sen şoka gireceksin. Dönüm noktası gibi düşün. Onunla yaşanmışlıkların vardı, unutamadığın umutların vardı, anıların vardı ve o günden bugüne hayatında birçok şey değişti. Şimdi bir üst mertebeye çıkıyorsun. Uzun bir yola girdin, unutma. Çok uzun bir yol yani dediğim de şöyle. Evet, bir üst mertebeye çıkıyorsun çünkü sen kalbinin ekmeğini yiyorsun. Hani bu yolda yürürken gerçekten beklediğine değecek şeyler olacak. Hani şöyle söyleyeyim. Birileri sebep olur, birileri vesile olur. Ama sonunda kazanan sen olursun. Ve bu hafta sizin için hani bir söz olur, bir nişan olur aileler arasında. Bakın aileler arasında fazla kalabalığa gerek yok. Aileler arasında ve unutma sevgili oğlak. Bir işin yoluna girdiği zaman başka bir kişiyi hayatına sokma. Sözünle ya da lafınla sokma. Bir de bu dönemde ağzını biraz tut. Tut abi, tut. Niye? Çünkü çekemeyenler çok.
Sıkıntı verenler çok. Seni girdaba sokanlar çok. Buna dikkat et. Hali hazırda güzel bir mutluluğa imza atmışken bunun kıymetini bil. Ve ansızın bir kucaklaşma. Bakın. Ya bu asker sevincidir ya da yurt dışı bağlantılı, yani yurt içi ve yurt dışı bağlantılı bir iştir. Veyahut da beklediğin bir kişiydi. Ansızın bir kucaklaşma gerçekleşiyor ve unutma sevgili oğlak, yine diyorum, sen dualarının karşılığını aldın, kalbinin ekmeğini yedin ama unutma. İhanet eden bir daha eder. İkileme olan bir daha ikileme sokar. Düşman olan her zaman düşmandır. Şu an yeni bir başlangıç yaptın ve unutma. Yeni anlaşmanda, yeni iş hayatında, yeni döneminde bu sefer kazanan sensin ve bu kazancın mükafatını iliklerine kadar yiyeceksin sevgili oğlak. Ne dedik arkadaşlar? Kolektifin en yüksek hayrını aldım, kabul ettim. Devamı gelsin demeyi de unutmayın. Hoşça kalın.